Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size havyalarla, lehim makineleri ile ilgili bilgi vereceğim. Ve lehim tellerinden bahsedeceğim. İlk önce videomuza başlamadan önce sizlere evde kendi imkanlarımla yapmış olduğum lehim istasyonumu göstereyim. Bu gördüğünüz aparatın şurası normalde. Şöyle biraz kameranın açısını alayım. Şu bir araç çakmaklığı ve telefon tutucusu normalde. Telefonu buna tutturuyorsunuz. Aracınızda 12 volt çakmaklıkla isterseniz telefonunu şarj ediyorsunuz falan. Bu şekilde bu aparatta buna taktığınız zaman isterseniz mercek takabiliyorsunuz. Merceği de ona göre ayarladım. İsterseniz de mesela şu büyüteci buraya takabiliyorsunuz. Şimdi şöyle takalım, ben bir göstereyim size. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Aklınıza bir fikir oluştursun diye yapıyorum, gösteriyorum arkadaşlar size. Bu şekilde aleti yerleştirmek kolay, çalışmak kolay. İstediğiniz gibi yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Normalde kendi ayakta durmak için standı var ama alt tarafı plastik olduğu için benim çok da işime yaramıyor. Kullanılması biraz üzerinde sıcak hava istasyonu kullanılması zor oluyor. Ben de o yüzden bu tür bir alet yaptım. Onu da size göstermek istedim. Şimdi aparatlarımızı kenara ayıralım. Aletimizde, standımızda yani ayrıca havyamızı takabileceğimiz yaylı bir bölüm var. Havyamızı takabiliyoruz. Dilerseniz bir de şöyle bir şeyi yan tarafına koyabiliyorsunuz, ikinci bir havyayı. Şimdi havyalarla ilgili şöyle bir durum var arkadaşlar. Piyasada bildiğimiz gibi birçok havya türü var. Sıcak hava istasyonu ile beraber olan da var, ısı ayarlı olan da var, olmayan da var. Genel olarak biz amatör elektronikçiler olarak şöyle bir durum vardır. İlk başlarken bu işlere ucuz aletlerle, ucuz ekipmanlarla başlarız. Zaman zaman ilerledikçe bu işlerin bu şekilde yürümediğini ve yetersiz kaldığını, ekipmanlarınızın, donanımlarınızın yetersiz kaldığını, bazı tamirleri de yaparken ekipmanlarınızın size sorun çıkarttığını bunu zamanla anlamışsınızdır. Eğer bu videoyu izleyip de tıpkı benim tarzımda, benim kafamda evde amatör olarak elektronik aletlerle, tamirlerle uğraşıyorsanız aynı durumlarla sizlerle karşılaşmış olabilirsiniz. Eskiden ben AliExpress'ten zamanında bakır havya uçları almıştım.
Fakat umduğum gibi olmadı. Büyük bir husrana uğradım yani. Evet arkadaşlar, havya uçlarımız şunlar. Hatta merceğimizi de buraya takalım. Şu şekilde takıp istediğiniz gibi açısını da falan değiştirebiliyorsunuz. Burada USB yerinden ışığını takıp açabiliyorsunuz. Eskiden demiş olduğum gibi standart ucuz 30 wattlık ya da 40 wattlık havyalarla başlıyoruz bu işe. Daha sonra işlerin bu şekilde yürümediğini, mecburen daha iyi aparatların, daha iyi aletlerin kullanılması gerektiğini, daha iyi havyaların, ısısı daha iyi olan, watt değerinin daha yüksek olan havyaların kullanılması gerektiğini zaman zaman tecrübe ederek öğreniyorsunuz. Elimde iki tane bakır havya ucu var. Maalesef arkadaşlar bunlarla iş yaparken şu ışığımı da şöyle açayım, daha iyi göstereyim size. Bunlarla lehimleme işlemini yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ucunu biraz zımparayla zımparalamanız gerekiyor. Ne kadar ince kum giritli zımpara kullansanız da belli bir zaman sonra ne yaparsanız yapın işinizi görmüyor. Belli bir ısıyı geçtikten sonra ucundaki kalayladığınız lehim ucundan kayboluyor, gidiyor. Çıplak bakır kalıyor. O da kararıyor. Kararınca da havya mecburen lehimi tutmuyor. Tutmayan lehimle de istediğiniz yüksek sıcaklığa ayarlayın. Anakart PCB üzerinde lehimi erittiremiyorsunuz. Havyaya lehim tutturup bir kabloyu iki kabloyu birbirine bağlayamıyorsunuz. Böyle sıkıntılar oluşuyor. Benim size tavsiyem ilk önce ucuz aletlerle başlamayın. Her zaman kendinize ucuz aletlerin bir tık üstünü ya da iki tık üstünü alın. Çok da pahalı olanları da alın demiyorum yani size. İşinizi görecek, sizi sıkıntıya sokmayacak. Bir de havya uçlarından bahsedeyim. Şöyle kaliteli güzel havya uçlarından alın arkadaşlar. Bunlar işinizi gayet iyi görecektir. Bir de burada Yaksun markalı komple seramik bir havya var. Sadece ucu metal. Yanma, kararma falan olmuyor. Şu ucu ben bayağı bir kullandım. Hiçbir yanma falan olmadı arkadaşlar. Ucu dahil. Ve havyanızı her zaman kullandıktan sonra bir süngerle, yani bu iş için özel olarak yapılmış bir süngerle bunu temizleyin arkadaşlar. Şöyle bir sünger var. Bu süngerle temizleyin. Şimdi havyamızın ucuna biraz lehim alalım ve deneyelim bunu. Ve kameramızla biraz daha yaklaştıralım aşağıya doğru.
Şimdi açımız iyice yaklaştığına göre arkadaşlar, havyamızın ucuna örnek olarak biraz lehim alalım. Şu an havyam 260 derecede. Biraz teli görmüş olduğunuz gibi ısıtıp ısıtmayacak arasında. Havyamı aldım, kullandım. Yüksek bir ısıya maruz bırakırsanız arkadaşlar bu havyanın ucu eninde sonunda kararacaktır, yanacaktır. Ve havyanızı da kullandıktan sonra muhakkak şöyle bir ıslatılmış, nemli olan bir süngerle temizleyin. Ucu gayet güzel olacaktır. Böyle tertemiz olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde görünüyordur herhalde. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde tertemiz olacak ucu. Tekrardan başka bir lehim alalım mesela, daha ince bir lehim. Ve lehim tellerinizi de arkadaşlar 60'a 40 oranında lehim tellerinden kullanmaya çalışın. Şimdiki lehim tellerinde şöyle bir durum var. Genelde işlerinde lehim pastası oluyor arkadaşlar. Eski lehimlerde olmuyordu. Mecburen lehim pastası kullanmak zorunda kalıyorduk. Ama bir de şöyle bir artı ya da eksi bir durum var. Lehim pastasını teli kullandığınız zaman mesela yüzeye montajı yaptığınız elektronik bir komponenti yaptıktan sonra orayla çok fazla uğraştığınız zaman tekrar yerine oturttur ya da bir kabloyu iki kabloyu birbirine bağlarken fazla lehimi ısıya maruz bıraktırdığınız zaman oradaki lehim pastası belli bir zaman sonra artık işlevini yitiriyor ve lehim artık böyle ucuna doğru gelmeye başlıyor arkadaşlar. Ucuna doğru gelmeye başladığı zaman, bir çivinin ucu gibi sivrileşmeye başladığı zaman anlayın ki lehim telinize ya da lehiminizde artık flux ya da lehim pastası kalmamıştır anlamına geliyor. Hemen bunun yenileyerek ya da oraya bir lehim pastası sürerek işleminize devam etmeniz gerekiyor. Lehim teli olarak da kaliteli olarak kullanmaya çalışın. Ve havyalarınızın ucunda kesinlikle arkadaşlar şöyle tel falan kullanmayın arkadaşlar. Bunlar hani diyorum ya, özellikle bundan kullanın, buna sürün, temizleyin havyanızın ucunu. Yani buna batırıp da havyanızın ucunu mahvetmeyin arkadaşlar. Bu havyanızın ucunu kör edecektir, çizecektir. Çizdiği zaman da orada kalan lehim pastası artıkları, flux artıkları sizin için sıkıntı olacaktır arkadaşlar. Demiş olduğum gibi işlemlerinizi bu şekilde yapın. Benim için şu an bu video havyalarla ilgili ya da elektronik araçlarla ilgili bir giriş videosu gibi düşünün. Daha sonraki videolarda kart üzerinde yapabildiğimiz gibi bir tamir varsa onları size göstermeye çalışacağım. Yapamadığımız, anlamadığımız bir şey varsa zaten onu yüklemenin de bir anlamı yok. Yanlış bir bilgi vermenin de anlamı yok. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar.
Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.